Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kaçış oyunu oynuyoruz. Uzaylılardan kaçacağız. Bizi kaçırdılar. Biz de onlardan kaçacağız. Çok mantıklı. Çok mantıklı. İşte ben avatarımı buradan yapma sebebim bir değişik. Diyor geç buradan kaç diyor. Tamam abicim. O da bizimkisi değil mi? Aha, duvarı taşıyor. Gençler bunun amacı boy kısaltmak. Yani Murder Mystery'de boyum kısalsın diye yaptım. Daha da avantajlı oynuyoruz. Oturdunuz mu yok oluyorsunuz yani. Aa, oraya değil, oraya değil. Buraya da değilmiş. Dedim orada sanki bir şey var. Yani genellikle oluyor çünkü. Buradan da gittik. Buradan ok bizi buraya yönlendiriyoruz. Buradan da aşağı iniyoruz. Checkpoint alıyoruz. Buradaki parkuru yapıyoruz. Checkpoint bir bağırdı kulağımda. Gençler yani çok pis bağırdı. Kulağım yok artık benim. Parkur çok basit. Yani size tavsiye ediyorum. Oynayın. Güzel bir oyun. Tamam şimdi oynadım. Ne aslında tükürük gibi bir şey yani. Canavarlar böyle diye bırakıyor. Buradan direkt buraya dönüyor. Rus. Şu an havaya karşı geliyoruz. Şuradaki parmağına dönüyor, bizi itiyor. Biz de buraya geldik. Başardık. Conveyor belt diye bir şey çıktı. Boya bak. Diyor ki o kadar kolay kurtulabileceğini düşündün mü? Falan filan diyor. İşte bu kurtulacağınız görünmüyor. Kurtulduğunuzu sanmayın falan yani demiş. Yeşil yandı kırmızı. Ne oluyor oğlum? Merdivenden de çıkamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar herhalde blokların içine girmeyeceğiz. Girersek bunlar bizi itiyor yani. Girmemiz gerekiyor. Değmem ki. Değmem ki. Değmem ki. Arkadaşlar çocuk gidiyor. Gitme lütfen. Sen de kal. Yanımızda kal. Öldü la. Ne yazık ya. Aa, kapı açıldı. Gençler hiçbir şey yapmadan oyunu bitirdik. Ne mutlu bize. Parkurun sonuna gelelim. Hemen şuradan bir zıpla. Bu açılsa keşke ya.
Evet, üst kata çıkıyoruz. Tipe bak. Buradan bir. Hı. Çok basit bir parkur arkadaşlar yani, çok basit. Diyor ki bir tane kapı seç diyor ya. O değilmiş. O kapı değilmiş. O ne duruş lan? Yatıyor bu. Arkadan geçemiyoruz mu yani? Arkadaşlar yatan şeyi öldük ya. Adam yatıyor bile. Yine mi? Arkadaşlar 4 tane kapı var. Dördünü de denedik sayılır. Üçü de yanlış çıktı. Ben böyle bir şey görmedim ya. 4 tane kapıdan dördüncüyü anca yapabiliyoruz. Şimdi gidebiliriz. Panele dikkat et falan filan. Ölüyor muyuz? Havaya veriyor. Havaya ölüyoruz lan biz. Ulan biz çok hava üflüyor bize, ölüyoruz oğlum. Bu ne ya? Gittiğinde gideceğiz. Geçti. Meteorların üstünden zıplıyoruz. Aa, yükseğe zıplama var. Ve meteorlarla gezegenler de dönüyor arkadaşlar. Ve benim üstümde kask yok. Sadece bir şapkam var. Kaçamayacaksın, buraya geri gel demiş. Yakalarsan olur. Oraya gidilmiyor. Buraya. Ok işaretiyle göstermiş ya. Gençler basit. Kaçtım. Kaçtım ki.
Anlamadım ben, bir şey yapmadım. Girdik, dünya yok. Dünya nerede? Dünya yok. Mars'a geldik. Dünya yok. Mars. Gençler yine mi ya? Mars'a böyle bir şey olur mu ya? Hızlı koşmak ne alaka, ben onu da anlamadım. Ya dropper tarzı bir şey, ben bunu en aşağı insin, bu dropper yapacağız gençler. Hayır. İstemiyorum, inmeyeceğim, inmeyeceğim. Evet. Yes. Yes you can, we are you. Yes you can, we are you tarzı bir şey oldu. Böyle. Böyle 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 buraya kadar çıktık. En aşağı bir insin, ben şey yapacağım. Dropper taktiği uygulayacağım. Dropper, dropper. Hayır. İnmeyeceğim, inmeyeceğim. İstemiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne. Gençler inmeyeceğim. Dropper yapacağım. Dropper. İniyor hala bu. Bu en sona inene kadar böyle bekleyeceğim. Buradan oraya atlar mı? Ne atlıyor? Buradan oraya da atlar. Parkuru ters yapıyorum. Geri geldik şimdi, olmuştur, ben atlayacağım şimdi. Hiç. Evet olmuş. Şöyle bir saldık. Evet oldu. Lan iniyormuş azıcık daha ya. Gençler buradaki adam yarım saat bununla uğraşmış. Kapı açıldı. Biz oradan gitmeyecek miydik? Buradan şimdi geri döneceğiz. Yani uğraştırıyor oyun.
Köpek balığı gibiyiz. Gözleri olmayan balık. Suyun içinden böyle bir şey çıkıyor. Yani sanki böyle bakınca sanki canavarmış. Bana canavarlar üstten bak, uzaylılar bana üstten bakın. Yamuk yapıyor bu şey. Tamam. Let's go. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Girelim içine. Teleporta. Orada bir portallaması bir şey var. Herhalde buraya gideceğiz. Evet. Tamamda mısın lan? Gençler bu yok ama oraya da gidilmiyor. Şimdi gidelim. Ne oluyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tamam tamam, geldim. Adam uzayda kaçırılmış sakız çiğniyor ya. Tamam, yolla beni. Ya hala bağlantımız var.